Vegan ve diyet menüler. Ya da daha artistik adıyla içeriği zenginleştirilmiş yiyecekler. Spor yapanlar için ayrı, diyet yapanlar için ayrı menü hazırlattım. Bence çok seveceksiniz.
Yani tahminen 100 lira olacak bir menüye bu kadar para vermem için benim sevmekten daha öte şeylerin olması lazım. Aşk bile etmez mesela.
Doruk, benim önerdiklerim de var mı?
Tabii tabii, artık glutensiz seçeneği de var.
Ya süpersin. Çok sağ ol.
Tam olarak ne zaman konuşup anlaştınız bunu?
Aslında seçim zamanı bana bunu önermişti Özge. Bana da çok mantıklı bir fikir. Neyse ya. Ben unutmadan bir şey söyleyeceğim size. Bu Berk'in doğum günü için. Bizim yazlık evde sürpriz bir doğum günü planlıyorum. Güzel bir parti yapalım diyorum. Uyar mı size?
Ha gerçekten mi? Bak günlerdir karnıma ağrılar giriyor. Doruk böyle ne yapacağız ne yapacağız diye.
Asiye söyledi zaten. Ben de böyle bir şey planladım. Ne diyorsunuz? Uyar mı?
Uyar uyar. Bana uyar.
İyi fikirmiş Doruk, sağ ol.
Rica ederim.
Doruk'cum, şu partinin adresini bize atarsan biz de geliriz.
Siz de mi geleceksiniz?
Evet. Yani artık Berk bizim de arkadaşımız. Niye gelmeyelim?
Bence gelsinler. Yani belki aranızdaki buzlar erimiş olur.
Antarktika erise aramızdaki o buzlar erimez. Kimse hayal kurmasın.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.